Naber? Ben Klate. Yeni bir Snapshot inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi dört W on dokuz A deneme sürümünü inceleyeceğiz. Bu artık son deneme sürümleri, daha fazla bir şey gelmeyecek. Son olarak böyle üç tane müzik diski eklemişler. Biraz böyle buranın havasını katmaya çalışmışlar. Turunculu, oksitlenmiş mavili. Yani Little Nightmares müzik kutusu. Diğerinin ritmi de ikisi birbirine benziyor. Zaten bu biraz daha oksitlenmiş, yani biraz daha ağır, yavaş çalan hali gibi. Bu sonuncusunu da biraz böyle tüf rengine benzetmeye çalışmışlar bakırların arasında. Aa, bak bu biraz daha hareketli bir şey. Sonra şöyle uğursuz zindan anahtarı diye bir şey var. Normal kasaların yanında bir de şöyle bunun renginde olan kasalardan oluyor. Onu da yine aynı, ilkleri turuncuydu. Bunları oksitlenmiş haline yakın renkte yapmışlar. Büyük ihtimalle bu görsellere kimse dikkat etmiyor ama mesela bak öncesi turuncuydu, bu oksitlenmiş hali, o yüzden mavi yani bu. Kıyaslama yaparsak da zaten öncesine göre daha iyi eşyalar çıkıyor. Kötü kehanet etkisi de artık bir iksire dönüştürüldü. Bunu içtiğimiz zaman kötü kehanet etkisi alıyoruz. Hani yağmacıları öldürdüğümüzde gelen var ya. Ben bunun beşinci seviyesini kullandım. Tabi bunun biri, ikisi, üçü, dördü de var. Sonra oyuna dört yeni iksir eklendi. Patlayıcı kuşanma iksiri. Bunları yaratıklarda kullanınca daha etkili oluyor. Patlayıcı sızma iksiri. Patlayıcı diyorum da işte bunları ben patlayıcı olarak aldım. Dokuma iksiri ve rüzgar patlayıcısı. Bunları patlayıcı yapmak kesinlikle daha mantıklı. Çünkü oyuncuya böyle bir etkisi olan eşya değil. Üzerinde patlayıcı kuşanma etkisi olan bir canlıyı öldürdüğünüzde içinden belli bir oranla gümüş balığı çıkıyor. Gümüş balığı ne alaka, çıksa çıkmasa ne faydası olacak diyor olabilirsiniz. Bunlar zaten oyundaki yaratıkları daha da güçlendirmek için. Yaratıklar güçlenecek ya da yaratıklar direkt spawner'dan üzerlerine bu etkiyi almış şekilde spawn olacak. İkinci iksirimiz sızma iksiri. Normalde Türkçelerinin isimlerini sevmezler ama ben hepsinin adını sevdim. Bu da öldükleri zaman, evet hemen magma küpünde çabuk öldüler. İçlerinden slime çıkıyorlar ama tabi bunu slime'a atarsanız slime'ın içinden slime çıkmıyor. Onu nerflemişler. Armadilloları da Türkçe'ye çayır faresi olarak çevirmişler. Bu rüzgar iksirinde işte az çok tahmin etmişsinizdir. Öldükleri zaman böyle creeper gibi patlama efekti veriyorlar. Hasar vermiyorlar. Sadece geri itiyorlar. Dokuma iksiri de canlının öldüğü yerde böyle örümcek ağları bırakıyor. Toplamda işte görselleriyle birlikte böyle gözüküyorlar. bir iki üç dakikalık falan etkileri. Bu yeni eklenen silah topuzunda üç tane büyüsü var. Rüzgar patlaması, zıplayarak hasar verdiğinizde sizi tekrar yukarı zıplatıyor. Bunu göstereceğim. Sınç ve aşma. Bu arada hayır, açma değil, aşma. Şimdi en basitinden hareket şöyle oluyor. Mesela buradan vurduğunuzda bu kadar yükseğe sizi zıplatıyor. Tabi eğer bu canlı ölmeseydi aynı canlının üstüne vura vura sürekli zıplamaya devam edebiliyorsunuz. Tabi bunu üçten fazla yapan bordo berelidir. Bunun dışındakinin çok da kullanılacağını söyleyemem. Yani ben kullanmam. Ben kullanmazsam kimse kullanmaz zaten.
Tamam hadi dünyada bir kişi belki kullanır diğerlerini. Biri zırhları etkisiz yapıyor. Burada armadillolar da işe yarıyor mu diye bakıyorum da zıplayarak vurmamız gerekiyor. Biri oyuncunun zırhını sanki zırhsızmış oyuncu gibi hasar veriyor. Diğeri de hani bu yukarıdan mesela üç bloktan düştüğünüzde şu kadar fazla hasar veriyorsunuz. Mesela siz üçten düştüğünüzde de sanki on bloktan düşmüşsünüz gibi hasar verdiriyor. Bakın şimdi kırmızı, mavi, sarı o kadar rengarenk şey yaptım. Hani bunun rengi, bu niye böyle renksiz oldu? Artık oyun açılırken böyle bir armadillo koşuyor. Ama oyunun sürüm seçme ekranını niye böyle yapmışlar onu anlamadım. Her sürümde olduğu gibi arka plan panoramasında deneme odaları yapmışlar. O zaman hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka güncellemelerde görüşmek üzere. Peki sizce de bu gece ay çok güzel değil mi?